Bir anda başlayan, başladığında da durmak bilmeyen hıçkırıktan kurtulmak için en çok hangi yöntemi kullanıyorsunuz? Hıçkırığın yüzden fazla tıbbi nedeni bulunuyor. Uzun süre devam eden hıçkırıktan kurtulmak için gerçekleştirilen yöntemler karbondioksit seviyesini yükseltmeye dayanıyor. Aklımıza ilk gelen yöntem nefesimizi tutmak ama bazen bu işe yaramıyor. Bir başka seçenek de nefesimizi tutmak yerine bir torbaya nefes alıp vermek. Bir bardak suyu kesintisiz içmek, limon ısırmak veya buz yemek, parmaklarla kulakları tıkamak da bir çözüm. Ayrıca vagus sinirini uyarmaya yarayan korkutma eylemine de başvurabilirsiniz. Bu yöntemlerin çoğu zararsız olduğu için denemekte bir sakınca bulunmuyor.